Sweet and sour.
Merhaba beyler, bugün sizlerle Texture Pack tanıtım hepini, yani Texture Pack tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ee, birkaç konudan bahsedeceğim ilk önce. Bayağı bir zamandır video gelmiyor, iki hafta olmuştur. Ee, gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü benim sınavlarım başladı. Yani az da olsa başladı. Ee, böyle işte aradan da tanıtmaya geçeyim hep'i. İşte benim şeyim, sınavlarım başladı arkadaşlar. O yüzden video atamıyorum fazla. Bu arada e, Texture Pack'i beğenirseniz e, elli abone olunca vereceğim Texture Pack'i. Diamond kılıç böyle işte. Demir kılıç böyle arkadaşlar. Taş kılıç böyle. Altın kılıç böyle. Tahta kılıç da böyle. Şimdi e, böyle block hit, şu taş kılıç, demir kılıç böyle, yani bu da diamond kılıç. Ee, bu çakmak beyler. Şöyle yakalım. Ateşi böyle. Hatta şuraya yakalım. Dur lan. Ha. Ee, dur, game mode'dayken yanmıyorduk değil mi? Doğru. Böyle mavi yanıyoruz. Dur lan, öleceğim. Dur ha. Abi ya, bugün mouse'da bir dengesizlik var. Neyse. İşte beyler böyle. Ee, sonra işte olta. Böyle yayı alalım. Ve şuradan Ender Pearl alalım. Ender Pearl. Şimdi yay. Ha, ama okumuz yok. Abi çok güzel ya vallahi bak. Neyse, şöyle game mode'a geçelim. Böyle gördüğünüz gibi e, şuralar kırmızı oluyor. Görüyorsunuzdur. Ender Pearl böyle. Yani gördüğünüz gibi ilk önce mavi, sonra sarı, sonra kırmızı oluyor. Ve particle'da S böyle şeyin içinde. Olta böyle gözüküyor. Böyle e, kelebek şeyi var. Yani kanat var başında da. Bunlar böyle. E, sonra şuradan e, şunu al. E, bunu almamıza gerek yok. İçiliyor zaten bu. Elimizle böyle gel. Ya abi ben niye sürekli bunu alıp duruyorum ha? Cam şişe böyle beyler. Dur la. Beyler. Hmm, sonra işte böyle. Bu böyle. Particle'da böyle. Böyle. Sonra işte burada gördüğünüz gibi yemekler. Ee, şu Gapple. Dur la.
Bu düz elma, bu da ençli elma. Gördüğünüz gibi particle var, yani ay, animasyonlu. Sonra ee, şun, yani böyle gördüğünüz gibi elmas böyle, demir böyle, zümrüt böyle, altın böyle, ee, kızıltaş da böyle. Kızıltaş ne la? Redstone'la böyle. Şimdi şöyle şeye bakalım. Köylü bu arada böyle beyler. Ee, böyle partikülleri görüyorsunuz. Abi ya. Neyse bir şey olmaz. İşte böyle partiküller. Ee, sonra şimdi zırhları göstereyim. Dur lan, niye kastı bu kadar? Şöyle. Of of. Heh. Böyle beyler. Ee, bu demir, altın, ee, şey, zincir. Bu e, ençli diamond. Ençli diamond. Bu normal diamond. Bu da demir. Hmm, şimdi bunları da şöyle yapalım. Abi niye kastı bu kadar ya? Neyse. Beyler bir de ben size demir golemi göstermek istiyorum. Demir golem çok güzel geliyor bana. Ee, böyle bu arada şeyler böyle. Ee, demir golem, demir golem, golem, golem. Abi nerede? Yok la. Nasıl ya? Aa doğru la, yok doğru. Ee, arkadaşlar siz kendiniz bakarsınız ama demir golem de çok güzel böyle. Bildiğimiz robot gibi. Ee, bu arada kendinize dur la. Bloğu kırdık. Dur, yanlış yere koydum. Ya ben niye bu kadar uğraşıyorum da? Dur la. Ben niye bu kadar uğraşıyorum da? Şunu şöyle, şunu da şöyle. Şuraya gelelim. Ee, bu arada beyler, e, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada elli abone olunca e, texture pack vereceğim veya bu videoya e, on beş like gelirse texture pack vereceğim. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.